Böyle iyi mi?
İznik Gölü bildiğiniz gibi Marmara'nın en büyük, Türkiye'nin ise 5. büyük doğal gölüdür. İznik Gölü yüzey alanı yaklaşık 298 kilometre kare olup göle yıllık 426 milyon metreküp su girmektedir. Biz gölden yılda sulamalar için 55 milyon metreküp su kullanmaktayız. İznik Gölü'nü 83,30 ile 85 metre arasında aktif hacim olarak kullanılmaktadır. Bunun çoğu zaten buharlaşmaya gider. Yıllık aktif hacimde 60 milyon civarıdır. Bunu da biz dediğimiz gibi sulamalara 55 milyon ayırmışız ama normalde 50 milyon falan yetiyor zaten sulamalara. Küresel iklim değişikliği etkisiyle buharlaşmanın fazla olması ve son yıllardaki su azlığından dolayı İznik Göl seviyesi geçen yıla göre bugünkü seviye 14 santim daha düşük olarak gerçekleşmiştir. Bugünkü göl kotumuz 83,46. Geçen yılda yine aynı bugün için 83,60 metreydi göl seviyesi. Yani 14 santimetre seviye düşmüştür. Gerekli tedbirler alınmaktadır. Ne alıyoruz biz? İznik Gölü çevresinde bulunan sulama şebekelerinin öncelikli olarak kapalı sisteme dönüştürülmesi için toplam sulama alanı İznik civarında 140 bin dekar arazi. Bunun biz 43 bin dekarını kapalı sisteme aldık. Kalan 98 bin dekar arazinin de kapalı sulamaya alınması için proje çalışmaları devam etmektedir. Yine İznik Gölü ilave su kaynakları derive edilmesi için de planlama proje çalışmalarımız da devam etmektedir.